Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyeyim canlarım. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili ikizler, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan mesaj atmanız yeterli olacaktır. Direkt arayanlara cevap veremeyem. Sadece mesaj atanlara geri dönüş sağlayayım. Önce genel bir kahve falıyla karşınızdayım. Sonra yedi günlük size mesaj seçeceğim. Bakalım yedi günün yedi mesajı sizlere neler oluyor sevgili ikizler, o yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi, canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili ikizler, yükseleni ikizler, güneş ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım. Üç tane mücadele. Bakın. Bir, iki, üç. Üç tane mücadele. Böyle karınca gibi sanki rızkınızı yerden topluyorsunuz. Siz böyle rızkınızı yerden topladıkça birileri böyle tepeden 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 size bakıyor. Sanki sizinle dalga geçiyor. Hele bak değil. Yani bu kadar da açgözlülük olmaz diyenler bile var ama siz onlara aldırış etmeden önünüze bakacaksınız. Çünkü bu sizin nasibiniz ve kısmetiniz. İnsan nasibine giden yolda, kısmetine giden yolda tabii ki mücadele verecek. Ve siz de verdiğiniz mücadelenin karşılığında bir sevinç, mutluluk, gözyaşı döküsünüz sevgili ikizler. Bugüne kadar yapamadığınız o kadar çok şey var ki. Ee, ve bu yapamadıklarınızdan dolayı böyle içinizi çektiğiniz, ah ettiğiniz, hani ne yaptım da başaramadım dediğiniz o kadar çok şey var ki, özellikle isminin içinde H harfi olan sevgili ikizler, e, bir konudan dolayı sanki böyle var ya, üzüldünüz, ağladınız, dövündünüz, o acıyı iliklerinize kadar yaşadığınız konu ve bundan sonra halletmeniz gereken konu. İkisi aynı değil. Yaşadıklarınızla yapacağınız aynı şey değil. Öncelikle yaşadığınız konulara odaklanacaksınız. Ve bu konuların içerisinde alın teri olsun, kıyamadığınız bazı kişiler olsun, destek verip de kösteklik gördüğünüz kişiler olsun. Bugün hayatınıza sihirli bir değnek değil. Ve bu sihirli değnekle beraber gün yüzüne çıkıyorsunuz. Gün yüzüne çıktıktan sonra alacak olacaklarınızı almış, yapacak olacaklarınızı yapmış olacaksınız. İki tane telefon haberiniz var. Bu iki tane telefon haberi sizi şok edebilir. Bir tanesi beklediğiniz haberdi, diğeri ummadığınız bir haberdi. Bununla ilgili şok olursunuz.
Bugüne kadar önümde engel var. Bir türlü bu engeller kalkmıyor. Hem hayatımda hem de yaşantımda sürekli üçüncü kişiler var. Bunlar beni küçümsememe, bunlar kafamı karıştırmama, bunlar duygusal düşünmeme, bunlar elimdeki baki mutluluğu almama vesile oldular. Şimdi kendine, kendi inancıma göre yolculuk yapacağım ve bu sinsilere haddini bildireceğim ve ben amacıma ulaşmış olacağım. Onlar istediği kadar desinler, istediği kadar yapsınlar. Ben artık şok etkisi yaratacak hiçbir cümle duymak istemiyorum dediğin bir şey. Kalben ve ruhen istediğin bir konu. Deysen ki bu konuyu çözüme kavuştursam özellikle bir genişleme, bir ferahlama yaşayacağım. Öncü fikirli olan bir kişiden, sabit fikirli olan bir kişiden, arada bir de böyle fevrilikleri olan bir kişiden üçer tane destek alırsan ve bu destekle beraber değilsen ki o günlerden bugüne geçti, gitti, bitti. Şimdi bana yapılanları unutmayacağım tabii ki de ama bundan sonra kiminle bağımı güçlendireceğim, oraya odaklanacağım. Bazıları benim karşımda timsah gözyaşı döktü, beni aldattı ve ben aldandım. Şimdi bunları suçüstü yakaladım. Bundan sonra hayatımda böyle var ya sadece muradıma giden ata binmek isteyem dediğinizi duyar gibiyim. Bir para akışı var. Güzel bir para akışı var ama bu para akışının içinde bir menfaat ilişkisi var. Buraya değineceksin. Yani bana sadece ben olduğum için gelmeyen, sadece menfaati için gelen insanlar var. Ve benim bunlara dikkat etmem gerekiyor dediğin bir şey. Mucizelere inanır mısın bilmiyorum ama mucizelere inan. Çünkü bunlar ansızın olabilecek şeylerdir. Özellikle zorluklardan kolaylıkla başarı elde edeceksin. Evin içindeki sorunla evin dışındaki sorunları birbirlerine bağdaştırmayacaksın. Evin içindeki sorunlar eşler, çocuklar arasındaki sorunlar ve bu sorunların dış kaynaklara ulaşması, ama evin dışındaki sorunlar tamamıyla işinle alakalı. Yani sana zorluk veren, güçlük veren, ayağın altına bir sabun koyup seni kaydırmaya çalışan kişi ya da kişiler. Kendini küçümseme. Sadece güzellikleri hisset ve o güzelliklere doğru koşmaya çalışacaksın. İki tane hedefi olan biri var. Biri ev, diğeri araba. Öncelikle hedefinize doğru giderken beklediğinize değecek şeyleri yaşamak için önceki pişmanlıklarınızdan ders almanız lazım ve bu pişmanlıklardan ders alıp kendinize bir muhasebe çıkarttınız mı hedefinize doğru gideceksiniz ve gittikten sonra artık başarılar, güzellikler sizinle olacak. Olması için ettiğin duaların, Evet, gözü kapalı ettiğin duaların. Şimdi bu dualarına kavuşma zamanı. Rahatlamak için kararlısın. Çünkü düne kadarki kararların ama bugünkü kararların arasında dağlar kadar fark var. Düne kadar sana nefes gibi muhtacım diyen insanların sıkıntılarını bitirdin, konularını hallettin. Yani onlara öncü oldun, cesaret verdin, cesaretlendirdin ama baktın ki hayır. Duyduğun şeylerle yaşadığın şeyler aynı şeyler değildi ve her şey açığına çıktığına göre sen ne yapacaksan? Tabii ki yine azminle kendini aklayacaksan. Bu başarı senin başarın. Açık açık hayatındaki sinsilerle konuşup onlara yol vereceksin. Aile içerisinde gizli paralar var. Bunlar gün yüzüne çıkıyor. Ben çalıştım, ben getirdim. Evet o da çalıştı, o da getirdi. Evet öbürü de çalıştı, öbürü de getirdi. Biz büyük bir aileydik, geniş bir aileydik. Mesela düşünün yani beş katlı bir bina, her biriniz bir katında oturuyorsunuz ama yeme, içme, alma, verme aynı. Tek yerde toplanıp tek yerde bitirirsiniz diyebilirim. Ama gizli paralar var. Bunlar açığa çıkıyor. Ve bunlar açığa çıktıktan sonra değilsen ki biz de lüks yaşamasını biliyorduk. Biz de gözleri üstümüze çekti, çekmeyi biliyorduk. Ama bugün yaptıklarınıza ağzımız açık kaldı. Şok olduk etkisi dediğin bir konu var. Borçlarınızın yarısını bitirirsiniz. Bu da rahatlayacağınız bir dönemdir. Belki de siz borçlarınızı bitirirken birileri sizde para olduğunu kanaatine varmış. Sizinle ilgili beklentiye de girmiş olabilir. Ama kesinlikle kesinlikle bu saatten sonra alacak verecek davasıyla ilgili hiçbir konunun içerisine girmişsiniz. Bereketiniz var. Bereketiniz artıyor. Bu da paranızın yükselmesine işarettir. Dikkat edin, etrafınızda bencil, egolu, gergin, arada bir değişkenlik gösteren, saplantılı, bazen kendini duygusal gibi gösteren, sivri dilli, dengesiz bu tarz insanlara dikkat edin. Ve siz bu insanlara dikkat etmezseniz sürekli problem yaşarsınız. Sürekli bunalırsınız ve bir zaman da ferahlama yaşamazsınız sevgili ikizler. Hazır böyle yüreğinizde bir bayram havası olmuşken, hazır böyle hayatınızda sürekli müjdeli haberler almışken, size bu müjdeli haberleri getiren kişilerle oturup böyle detaylı konuşacaksınız. Bazı konuların netliğe ulaşması gerekir. Eğitim konusunda sıkıntı çeken kişiler, böyle var ya, gönülden istemeniz lazım ki fethedebilmeniz adına. Bir şeyleri gönülden istemek lazım. Hani evet kazandım, kazanacağım demek yerine ben bu mucizeyi yaşadıysam bundan sonra daha güzel mucizeler gelecek demek senin hayrına oluyor sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. <clears throat> Bu da sizin tabağınızın içi canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Bir başarı kutlaması var arkadaşlar. Güzel bir başarı kutlaması. Ama bu başarı kutlaması nedir bilir misiniz? Şimdi bakın yol var. Özellikle valiz var. Bu nedir? Ee, evlilik için, eğitim için, kariyer için, mertebe için veyahut da farklı bir platform için yurt dışına gitmek isteyen arkadaşlarım. Bakın gidişiniz göründü. Valiziniz var, yolunuz açık ve burada da dualarınızın kabulü demek anlamına geliyor. Ve bundan sonra hayatınızda çok güzel farklılıklar yaratacaksınız. Buraya gittikten sonra önce gideceğiniz yere ayak uydurmak, dilini çözmek, orada yaşamak, farklı duyguların içerisine girebilirsiniz. Ama dikkat edin, üstünüzde ciddi boyutta göz ve nazar var. Bu göze ve nazara dikkat edin sevgili ikizler. Yıldızınızın düşük olduğu bir dönemdesiniz. Bazı ikizler yıldızınızın çok düşük olduğu bir dönemde. Böyle bazen var ya e, sanki bildiğinizi de unutuyorsunuz. Belki hayatınızda güzel gelişme oluyor. Bunun e, farkına bile varmışsınız. Tadını bile çıkartamışsınız. O yüzden ne yapacaksınız sevgili ikizler? Daha çok böyle e, size bu güzellikler gelirken bunun kıymetini bilmeniz lazım ve bununla ilgili hamleler yapmanız gerekir. R harfi ve H harfi sonsuzluk işareti. Canımdı, ciğerimdi, ruhumdu, aşkımdı. Bir dönem benim hayatımın bel merkeziydi. O olmadan yiyemedim, içemedim, gülemedim, konuşamadım. Onunla birlikteyken hayat bana çok farklıydı. Renkler, cinsler, şekiller bana çok farklı geldi dediğin bu kişiyle bir boşanma. Ve o boşanma gerçekleştikten sonra bakın sanki böyle var ya dizlerinin üstüne çöksen ve değilsen ki ne yaşadık biz, ne oldu bize, göze mi geldik, nazara mı geldik, birileri bize büyü muska mı yaptı, ayrılmamız için ne gerek vardı, ne sebep vardı deyip dövün isen. İstediğin kadar ağla, istediğin kadar dövün. Battı balık yan gider. Sen o gemiyi kaçırdın abi. Bundan sonraki hayatında bir daha aynı hataları yapmamak için bugüne kadar yaşadıklarından bir ders çıkartman gerekir. Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Gelelim haftalık tarotunuza. yedi günlük mesajınıza bakalım. yedi günlük mesaj sana neler veriyor sevgili ikizler. Bu mesajlarımı atlamadan, hoplamadan, zıplamadan düzgün bir şekilde izleyin arkadaşlar. Ee, bakın videolarımı sizin istediğiniz şekilde çekeyim. Lütfen sizler de beni kırmayın. Şimdi bakalım birinci gün sana neler veriyor. Birinci günün enerjisi sende neler var?
Öncelikle yüreğini açtığın, sevdiğin, sevildiğinin kanaatine vardığın ama e, bu, bu konudan dolayı kalbin incidi. İster istemez beklentiye girdi. Evet. Şimdi sen beklentisiz sevmeyi öğrendin. Belki bu senin için koşulsuz bir aşk diye adlandırdın. Belki de bu senin için yasak bir ilişkiydi. Öyle adlandırdın bilmiyorum ama birinci günde alman gereken bir karar var ise net ve keskin zekanla son noktayı koyacağını söyleyebilirim. Gelelim ikinci güne. Bakalım ikinci günün mesajı sana nedir? Bugüne kadar çok mutsuzluk yaşadın. Bugüne kadar belki e, bol gördün ama kırk kanat yaşadığın o dönem. Artık o dönemi bitirirsen, çünkü mutluluk, mutlu anlar, anlar biriktirmek, huzur içinde yaşamak için bir karar verirsen. Az insan, az eşya, az söz. Ve ikinci günde büyük bir mutluluk yaşasan da diyebiliriz. Gelelim üçüncü günün enerjisine. Seni seven kişi içtenlikle bunu gülümsemeleriyle belli eden kişidir. Sen çok cazibeli, çok çekici bir insan olabilirsen, auran yüksek olabilir ve bununla beraber çok negatif enerjiye maruz kalabilirsen. Ve üçüncü günde değilsen ki benim artık kendim için güzel gelişmelerle birlikte hamle yapmam gerekir ve o yapman gereken hamleyi tutkuyla üçüncü günde yapırsan. Dördüncü gün bakırsan ki kuytu köşeye gittin. Seni böyle sık boğaz edenlerden uzaklaştın. Şöyle bir dönem kendine geldin. Dedin ki bu dönem içerisinde bir bakayım hele neleri gözden kaçırmışam dediğin konuda bakmışsan ki iletişimin azalmış. Hemen dördüncü günde bir iletişim moduna girirsen sevgili ikizler. Beşinci günde olduğun ya da olması gereken her şeyi, herkesi hak ettiği yere koyacaksan. Çünkü senin kendine bir şükran duygun var. Bugün için, yarın için ve bundan sonraki günler için hayatında bereketli ve değerli hissettiğin bazı şeyler için güvenli bir dönemdesen ve beşinci günde görkemli krallığınla birlikte sana güzel bir mesaj geliyor. Altıncı günde öncelikle sezgilerine yön vereceksen. Sezgilerin seni yönlendirecek. Şuradan git, şunu yap, şununla görüş, şununla konuşma. Bazen gerçekte, bazen rüyada. Ve bugüne kadarki yaşantında sezgilerini dinlemediğin için bir pişmanlık ve altıncı günde değilsen ki telepatik bağlar ve rüyalarım, sezgilerim bana yol gösterir. Bundan sonra kendimi dinleyeceğim dediğin bir şeyden bahsediyorum. Yedinci günde küs olduğun, darıldığın, ikilemde kaldığın, hani her acının bir sonu var ya, sen bu acının hiç sonuna gelemediğin, belki beni affetse ya da ben onu affetsem farklı duygular içerisine gireceğim dediğin kişiyle bir barış, bir kavuşma görünü sevgili ikizler. Kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz benim de videoları patır patır, çatır çatır, kütür kütür yükleyeceğim anlamına geliyor. Hoşça kalın.